Dişim şişti dişim, apse var. Öyle bir zonkluyor ki.
Geçmiş olsun. Aspirin koyun oraya iyi gelir.
Koyduk para etmiyor.
Baykuş, senin aklın içkide. Sokağa inletti. İyi ki dişi ağrıyor. Ağrımasa ne olacak?
Kızıl gelsin de bakalım belki bir ilaç verir.
Beleşçi seni. Onun işi değil efendim. Siz bir dişçiye gidin, dişçiye.
Gidemem, korkarım.
Cemil Efendi başladı.
Tek tek in oğlum şu basamakları. İşraya mihlit. Hasbinallah.
Halis, yavrum niye böyle yapıyorsun? Die Nachbarn gucken uns an.
Efendim Sefa ile. Doğal gaz işleri de iyi gidiyormuş maşallah.
Çok iyi amca. Yetişemiyoruz. Para kesiyoruz para.
Al. Babana soruldu.
Halis schäm dich.
Çok şükür komşu geçindiriyor.
Oh efendim, Allah ziyade etsin, ne güzel. Siz de hanımefendi iş hayatına atıldınız.
Yardımcı oluyorum efendim. Benim koca çok yoruluyor.
Zor olmayacak mı hanımefendi? Hem ev işleri hem dükkan. Apartman yönetimine de el koymayı düşünüyormuşsunuz.
Annem bugünlerde çok hızlı amca.
Eine Sekunde Halis.
Belli oluyor.
Sen kaçma lafa. Hadi Ulviye, müşteri bekliyor.
Köpeği de mi işe götürüyorsunuz?
Ne yapalım gözüm?
Dişin mi şişti amca?
Davul, davul.
Geçmiş olsun.
Apartmanın dış cephesini boyayalım demişsiniz hanımefendi.
Dedik komşu, 23 yıllık bina, baksana şu hale.
Çıkın da efendim şöyle zahmet olmazsa caddeden bir bakın. Pislik yığını.
Eyvah, kavga çıkar şimdi bundan Adem.
Farkındayım, görüyorum da hanımefendi. Kaç kişi elini cebine atar acaba böyle bir iş için? Hadi buyurun, toplayalım yönetim kurulunu.
Toplayalım. Bitte schön.
Sokak ortasında konuşulmaz böyle şeyler Ulviye. Hadi.
Hadi anne. Amcacığım çüz. Biz gidiyoruz yumuşak yumuşak işimize. Teyzemi de öperim.
Konuşma sapık sapık, yürü.
Komm.
Hayırlı işler.
Sana da gözüm eyvallah.
Ne diyor?
Apartmanı boyatacakmış hanımefendi. Yönetime el koyuyor.
Aa, bak Davut arkamızdan konuşuyor.
Patlat baba. İsrafta gibi ezeriz onu.
Hasbinallah.
Bırak ustam hadi.
Hadi yürü yürü yürü. Yürü.
Hasta hasta.
Hasta vallahi.